AKINSOFT WebConnect modülü kurulumu. Öncelikle WOLVOX Installer programından WebConnect uygulaması indirilir. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra kurulum işlemine başlanır. İlgili programın oturum açılması için yetkili kullanıcı adı ve şifresiyle oturum açılır. Şirket seçim ekranında çalışmak istediğimiz şirketin adı ve çalışma yılı seçimi yapılır. Farklı bir noktadan erişim için modeminizden 8888 portu açılır. WebConnect modülünde kullanıma başlanılması için ön izleme sağlanır. Ekrana giren kullanıcı girişi ekranında yetkili yahut kullanıcı adı ve şifresiyle oturum açılır. Tekrar şirket seçimi yapılır. Şube seçimi yapılır. WebConnect uygulamasında oturum açıldıktan sonra stok yönetimi, satın alma yönetimi, satış yönetimi, servis yönetimi, finans yönetimi, CRM, restoran, yetkili ve yardım ekranlarına erişim sağlanmaktadır.